İfadenin integralini hesaplayalım. Arkadaşlar burada teker teker çıkaracağız integral dışına. Bakın 5x üzeri 4 diyor ya, diferansiyel x zaten x'e göre diferansiyelim var, çıkartabilirim. Üstünü 1 arttıracağım, x üzeri 4'ün x üzeri 5 olacak. Arttırdığım üste böleceğim. 5'e böleceğim yani. Artı 3x karenin üstünü 1 arttıracağım. 3x küp arttırdığım üste böleceğim. 2x integralini 1 arttıracağım. Arttırdığım üste böleceğim. 1'in integrali x olacak. Bir de arkadaşlar sabit sayı ekleyeceğiz. Şimdi bu ifadeyi düzenleyelim. 5'ler sadeleşecek, 3'ler sadeleşecek, 2'ler sadeleşecek. X üzeri 5 artı x küp artı x kare artı x artı c. Şimdi bu ifadenin, bak şu ifadenin türevini alırsan tak diye burası oluyor. Türev ve integral birbirinin tersi biliyorsunuz. Mesela x üzeri 5'in türevini al, 5x üzeri 4 olur. C'nin türevini al, 0 olur. Zaten burada c yok. Gibi.